Türkiye için çıkardık. Yani Türkiye'deki şehirler ve en e, şehirlerdeki, üç büyük şehrimizdeki ilçeler ne kadar sıkışıklıkta. Ee, örneğin bu şeye baktığımız zaman diğer ülkelere, Barcelona'da bir kilometre kare başında e, yirmi dört bin altı yüz kişiyle yaşıyor bir insan. Madrid'de on sekiz bin altı yüz kişiyle yaşıyor. Ee, Londra'da sekiz bin kişi. Ee, New York'ta da on iki bin dört yüz kişi. Biz bu sayıyı İstanbul için, Türkiye için çıkardık ve Türkiye'deki sayı on altı bin yedi yüz elli yedi. Yani Türkiye e, Paris'ten, New York'tan çok daha, Londra'dan, Berlin'den ve Roma'dan çok daha sıkışık bir şehir. E, ve bir kilometre kare etrafında bir İstanbul'u on altı bin yedi yüz elli yedi kişiyle yaşıyor. Ve bazı mahallelerinde e, göreceksiniz e, altmış yetmiş bin ne kadar çıkan sayı var. Tabii ki bu mahallelerde yayılım hızının biz çok yüksek olduğunu e, tahmin ediyoruz. Şimdi e, ilk beş şehrimize baktığımızda e, Türkiye'de işte İstanbul birinci, İzmir, Ankara, Kocaeli, Bursa olarak sıralanıyor. E, son şehirlerimizde işte Tunceli, Bayburt, Ardahan. Yani buralardaki sıkışıklık şeyi çok yoğun değil. O nedenle biz yayılımın bu bölgelerde çok az olduğunu ama ilk beş şehrimizde yayılım hızının çok fazla artacağını düşünüyoruz. E, bir buradan bir yoğunluk haritası çıkarttık Türkiye ile ilgili. Ee, dediğim gibi Ankara aslında işte ham yoğunluğuna göre, R O yoğunluk indeksine göre sekizinci olmasına rağmen çok yoğun bir şekilde bazı mahalleleri olduğu için üçüncü sırada çıkıyor. İzmir nüfus ve yoğunluk bakımından üçüncü şehir olduğu halde Ankara'dan daha e, sıkışık bölgeleri var. E, bu şekilde Türkiye haritasını çıkarttık. Buradan ilçelere baktık. İstanbul, İzmir ve Ankara için hangi ilçelerin çok daha sıkışık ve yoğun olduğunu ve bu sıkışıklıkla beraber e, daha sonra işte Sağlık Bakanlığı iller arasında e, vaka sayısını açıkladığı zaman iki kere yaptı bunu. Buradaki dağılımın bu sıkışıklık endeksiyle ilişkisini inceledik. Ee, işte e, özellikle İstanbul'da dediğim gibi bazı mahalleler işte Esenler, Zeytinburnu, Bahçelievler bir kilometre kare çevresinde işte altmış beş bin kişiyle elli sekiz bin kişiyle yaşayan bölgeler var. Ve bu bölgeler yani Avrupa'nın en sıkışık şehri Barcelona'dan bile e, dört beş kat daha yoğun ilçeler. Ve bunları biz işte Ankara e, ve e, İzmir için de yaptık. Daha sonra işte bazı bölgelerde e, vaka sayılarının artışı olduğunu söyledikleri zaman işte Keçiören, Mamak, Sincan'da yoğunluk olduğunu işte e, zaten e, Hayat Evde Kal şeklindeki e, app'ten de e, Sağlık Bakanlığı da görebiliyorsunuz.